MasterChef Ayten'e yapılan büyük haksızlık gerçekten pes dedirtti. Bu kadar büyük bir terbiyesizliğe artık birilerinin dur demesi gerekiyor. Bakın Ayten'e nasıl bir terbiyesizlik yapıldı. Herkesin sinirini bozan o anlar. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi bu hafta elenen isim İhsan oldu. Arkadaşım sence İhsan elenmeyi hak etmiş miydi? Yoksa daha MasterChef'te devam etmesi mi gerekiyordu? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi bu hafta herkes Ayten'in elenmesini bekliyordu. Fakat İhsan o kadar kötü bir tabak çıkardı ki bu hafta veda eden isim İhsan oldu. Fakat sonra Ayten'le birlikte kaldıkları zaman Ayten elenmekten kurtulup içeriye dönünce gerçekten bence MasterChef'te yapılmış en büyük ayıplardan birisi yapıldı. Ayten içeriye girdi ve tüm yarışmacılar aşırı derecede üzüldüler. Ve Ayten'in yüzüne of olamaz ya bu mu geldi gibi sözler söylendi ve herkes ağlamaya başladı. Kadın uzun süre ayakta tek başına kaldı, kimse onu karşılamadı bile. Sırf yalnız kalmasın diye Onur'la Çağatay onu aldılar ve kenara oturttular. Fakat bu gerçekten çok ayıptı. Açıkçası Ayten'i ben de çok fazla sevmiyorum. Sürekli olarak çok konuşması, yarışmadan kopuk oluşu ve sürekli olayları farklı koşullara bağlayarak farklı şekilde ortalığı karıştırması yüzünden ben de Ayten'i sevdim söylenemez. Fakat oradaki herkesin annesi yaşında olan bu kadına bu denli laf söylemeleri, itip kalkmaları, hor görmeleri ve sırf elenmekten kurtulduğu için yüzüne bakıp of bu mu geldi gibi sözler söylemeleri bence gerçekten çok büyük bir kansızlık ve çok büyük bir ayıp. Ayten'i sevmiyor olabilirler fakat anneleri yaşındaki bir kadına sürekli olarak laf söylemelerine artık birisinin dur demesi gerektiğini düşünüyorum. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.